Sen Bahar'a aşıksın, Handan yukarıda uyuyor öyle mi? Olmaz oğlum öyle. Bir an önce konuş Handan'la.
Konuşacağım da abi, durmadan ağlıyor kız.
E haksız da değil bu oğlum. Dayısı öldü.
Bir tek o değil ki. Annesiyle babasına da bozuk. Yalnızım, senden başka kimsem yok deyip ağlıyor.
E haksız da değil. Nasıl bir aile kızlarını burada bırakıp hayatını yaşamaya gidebilir ki?
Kızcağız bir de lisedeydi o zaman. O zamandan beri de yalnız. Anlayacağın bir de ben üzmek istemiyorum onu. Kendimi bildim bileli hayatımda Handan.
Çocukluk aşkı.
Ve büyüdüm ben abi.
Günaydın beyler.
Günaydın.
Selam.
Sevgilim bir daha bana haber vermeden bir yere gitme ne olur.
Koşuya çıkmıştık Handan.
Biliyorum ama yine de uyanınca yanımda görmek istedim seni. Ne yani? Suç mu? İnsanın sevgilisini özlemesi, hep yanında istemesi suç mu Cüneyt abi?
Sen istemedin ama ben yine de getirdim. Hadi bakalım ye bakalım. Abla. Abla telefonun. Abla. Açmayacak mısın?
Ihlamur istedim mutfaktan. Sen de içer miydin?
İçmeyeceğim Handan, sağ ol.
Hiç baş başa kalamıyoruz bu ara. Tatsızım ya. Seni çok ihmal etmiyorum değil mi?
Sen iyi ol yeter. Düşünme bunları.
Nereye Kemal?
Geleceğim şimdi.
İşte bu kadar. Benimsin sevgilim. Benim. İşi yeni aldın ama hemen bitecek galiba.
Umarım.
Bitirirsin sen. İkimiz için çalışıyorsun biliyorum. Bizim için.